Evet, lumber yapalım, lumber.
Okey.
İçelim kardeşim, çay içelim. Buyurun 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 buyurun.
Selamünaleyküm.
Çaylar firmadan, içelim durmadan.
Selamünaleyküm.
Ben kimseyi göremedim lan.
Bir kişi gördüm ben.
Aynen tam. Aa, kafası üste geliyordu lan adam.
Adam geldi mi?
Geldi geldi karşı taraf.
O tarafta adam var galiba.
Aha yandaki evlerde de var. Oo, nasıl çaldın ya?
UMP.
Be.
Abi az önceki burada adamlar var.
Oradan mı çaldın? Kim
Marked a location.
Numara gel UMP'ye. 4 numara. Yanlışlıkla otomatik eşlik açık kalmış pardon.
Lan ses var. Burada adamlar var ha.
Marked a location.
Bakıyorum da kimse yok.
Oradan yukarıdan son.
Oraya atlayan vardı abi. Burada M4 var. Şurada.
Marked a location.
Çatıdaki adamı vurdun mu?
Vurdum vurdum, bayıldı o.
Tamam. Bilmiyorum bak, tek başıma bekliyorum.
Ben şu tarafa geçiyorum ya.
Burada da M4 var.
Aynen adam var.
Lan geliyorum.
Geliyor adam. Geliyor.
Gerçek mi?
Ay neden kastım ben?
Bilmiyorum. Ha yok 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 yok. Bot ya.
Bay bot bay.
Lan bu kim?
Abi burada bir ayak izi var.
Başkası sıkıyor bana.
Bu adam çatıda galiba.
Orada baygın var, baygın. Baydım onu. Çatıda baygın geziyor bot.
Aa, birisi bana sıkıyor reis. Vallahi silah sesi bile yok. Geliyor galiba.
Allah Allah. Susturucu mu?
Abla gel oraya çıkıp bakalım.
Marked a location.
Ulan haritada bile yok. Haritada bile yok yani. Baksana. Lan. Yanıma gelsene.
Evet öldürdü.
Oha, bu nasıl bir şey? Aa, gördüm gördüm bak.
Watch out! Watch out!
Şurada.
Öldü öldü.
Susturucuyla mı sıkıyor?
Aynen. Bize oynuyorlar. Oradaki takım var orada.
Aldın mı?
Çaplar.
Gelmelisiniz bak.
Ha, aşkım geldi.
Aşkım aşkım aşalım.
Watch out!
Lirikte buluşalım.
Neyse takım geliyorlar. Görüyor musun?
Göremiyorum kanka.
Gidelim.
Bayağı takım.
Gökçe abla.
Bak 3 kişi falan.
Buraya
Göremiyorum burayı. Lan ne
Nasıl ya?
görünüyor.
kadar Emre Küçük.
Apaçık yolun ortasından geliyor adam.
Oğlum bunlar gerçek adam. Ananı arvadını gerçek adam bunlar.
Tam yolun ortasında.
Oho sen ne
Dağılmış bunlar, dağılmış bunlar, dağılmış. Bu kayanın arkasında adam var.
Marked a location.
Ben başkasını alıyorum.
Ahmet bekle. Ahmet beni bekle.
Baydım.
Çok iyi gidiyorsun orada.
Watch out!
Orada çıkamazsın ya.
Abi yok yok, bunlar direkt info atıyorlar.
Nereden gördü?
Abi bilmiyorum nereden gördüğünü. Aldır şimdi onu.
Görmüyorum adam.
Yok abi yok, sıkıntı var, gitme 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 gitme, sıkıntı var, gitme.
Oğlum nereden sıkıyor lan bu?